Rotamız Matematik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sayı basamakları konusunu işleyeceğiz. Ee, özellikle geçen yıl T Y T'de iki tane soru, T Y T'de iki tane soru ve A Y T'de bir tane sorumuzun geldiği bir konu. Ee, kolay mıydı? Kolaydı. A Y T'nin, A Y T'de gelen sorunun içerisinde bölme ve bölünebilme konusu da mevcuttu. İç içe konular diyebiliriz. Konusu, konu anlatımı çok kısa olan bir konumuz. Ee, o yüzden şimdi de, e, konu anlatımında değinebilecek yerlere bakalım. Şimdi üç sayı basamakları denince aklımıza birler basamağı, onlar basamağı, yüzler, binler basamağı geliyor. Peki bunun bir açılımı var. Açılımı mevcut. Bu açılımı ne zaman gerçekleşiyor? Şimdi eğer bize A B C'nin üç basamaklı sayı olduğunu vermezse, yani sadece A B C yazarsa bu A çarpı B çarpı C'dir. Ama A B C'nin üç basamaklı üç basamaklı bir doğal sayıdır derse, doğal sayıdır derse, üç basamaklı bir doğal sayı derse bu birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı olduğundan dolayı A B C'yi ben yüz A artı on B artı C diye ifade edebilirim. Bu aslında e, söylediğimiz bütün e, sayılarda var. Örnek veriyorum üç yüz kırk beş sayısında. İşte bu eğer onlar, birler ve yüzler ise şu nedir? E, üç yüz, üç çarpı yani yüz artı kırk yani dört çarpı on artı beş diye ifade edebiliriz. Tüm sayılarda bunu söylüyoruz ama tekrardan ifade edeyim. üç basamaklı sayıdır demezse bu A çarpı B çarpı C'dir. İşte X, Y, Y, X sayılarının iki basamaklı sayı olduklarını vermezse bu X çarpı Y, bu Y çarpı X'tir. En çok dikkat etmemiz gereken yer ve nokta budur değerli arkadaşlarım. Şimdi devam edelim. Bir tane sorumuzla biraz daha bunu güzelleştirmeye çalışalım. A B ve B A iki basamaklı, A B sıfır ve A sıfır B üç basamaklı doğal sayılar olmak üzere aşağıdaki ifadeleri güzelleştirelim. Bakın yukarıda iki basamaklı ve üç basamaklı olduğunu bizlere vermiş. A B ve B A iki basamaklı sayılar, o zaman açabiliriz. Bunu on A artı bir B artı on B artı A diye de bunu açabiliriz. on A bir A daha on bir A artı on B bir B daha on bir B diye de yazabiliriz. İkisinde de ortak on bir olduğu için on bir parantezine alabiliriz. Burada A B sıfır ve A sıfır B üç basamaklı sayı olduklarını vermişti. Direkt yazabiliriz ama uzun uzun yazmaktansa şöyle yapabilirsiniz. yüz A buradan, yüz A da buradan geliyor. iki yüz A artı on B buradan geliyor. bir B de buradan geliyor. on bir B. Zaten sıfırlardan bir şey gelmez. iki yüz A artı on bir B diye bırakabiliriz. Çünkü paranteze alamayız. Burada nasıl yapacağız? İşte on A, bir A ekle. Şöyle yazabiliriz. on A artı A artı on B artı B diye ifade ettim. Şurası ne oldu? on bir A. Şurası ne oldu? on bir B. on bir parantezinde A artı B diye ifade edebilir miyiz? İfade edemeyiz. Neden? Çünkü bana A A'nın ve B B'nin iki basamaklı sayı olduğunu vermiş mi? Vermemiş. Bu yaptığımız yanlış olur arkadaşlar. Peki bunun sonucu nedir? A ile A'yı çarp. Yani A kare artı B ile B'yi çarp. B karedir değerli arkadaşlar. X, X, Z, Y, Y, X, Z ve Z, Y, X üç basamaklı doğal sayılardır. Bunu vermiş, önemli olduğunu söylemiştik sizlere. X, Z, Y, Y, X, Z ve Z, Y, X'in toplamı bin üç yüz otuz iki olduğuna göre X artı Y toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? Bunlar klasik sorular, yani her kitapta örneklerini bulabileceğimiz soru tarzları. Şimdi bunu uzun uzun yazmaya gerek yok. üç basamaklı sayı olduğunu vermiş ama uzun uzun yazmayalım. Onun yerine yüz x, yüz on x, yüz on bir x. Tabii ki üç basamaklı sayı olduğunu verdiği için yapıyorum ben bunu. Ondan sonra yüz y, yüz on y, yüz on bir y artı yüz on bir y artı işte burada ne var? bir z var, yüz z var, yüz bir z, yüz on bir z. yüz on bir z eşittir kaç? bin üç yüz otuz iki. Öncelikle verilen ifadeyi her zaman güzelleştirmeye çalışalım. Yani sadeleştirmeye, artık böleni varsa bölmeye. yüz on bir parantezini aldım. bin üç yüz otuz iki oldu değerli arkadaşlar. Sonra her tarafı yüz on bire böldüğümde bakalım bin üç yüz otuz iki yüz on bire bölünür mü? iki defa bir kere var. yüz on bir çıkardığımızda iki, iki, sıfır, iki yüz yirmi iki, iki kaldı. Yani şurası kaçmış? on iki. X artı Y artı Z'miz kaç? on iki olduğunu bulduk. X artı Y toplamının alabileceği en küçük değeri soruyor. Şimdi burada e, X'imizin, Y'mizin ve Z'mizin bir rakam olduğunu söylemek isterim. Yalnız burada Z'miz, Y'miz ve X'imiz sıfır değerleri alamaz. Neden derseniz çünkü üç basamaklı sayı dediği için eğer bunlar sıfır değerini alırsa üç basamaklı sayı olmaktan çıkar. O yüzden sıfırı alamaz baş, e, başındaki sayılar, yani yüzler basamağı. E, ve bunların hepsi de rakam. Şimdi bunun en küçük değerini istiyorsa benim Z'ye en büyük değerini vermem, vermem lazım. En büyük değer olarak rakam vereceğim için dokuz değerini verebilirim.
O yüzden x ve x artı y değeri ne olur? En küçük üç değerini almış olur. Bir sorumuza daha geçelim. dört basamaklı dört doğal sayının her birinin binler basamağı dört azaltılır, yüzler basamağı dört arttırılırsa. Şimdi burada arkadaşlar e, sayının ne olduğu belli değil ama dört basamaklı bir sayı olduğunu vermiş. Yani diyelim A, B, C, D gibi bir sayımız. Şimdi e, dört basamaklı bir sayının, yani bu binler basamağı sorduğu için binler basamağını eğer mesela siz bir artırırsanız, diyelim ki bu iki bin diye bir sayı. Yüz, binler basamağını ben bir arttırdım, üç bin mi oldu? iki binden üç bine çıktı, yani bin arttı. Basamak değeri kadar artış sağlar. Şimdi ama dört tane doğal sayı değeri diyor. Biz bir tanesine göre e, yorum yapmaya çalışalım. Bir tanesine göre bir incelemeye çalışalım. Bir tanesinde eğer sen binler basamağını dört azaltırsan dört bin azalır. Bu sadece bir tanesi için. Yüzler basamağını dört arttırırsan sayı dört yüz artar. Basamak değeri kadar. Onlar basamağını sen beş arttırırsan o zaman burada artı elli artar. Bu sadece bir tanesi için. E dört yüz azaldı, dört bin azaldı, dört yüz arttı, elli arttı. Burayı toplamını bulduğumuzda eksi dört yüz değil mi? dört yüz elli daha dört yüz elliyi eklediğimizde arkadaşlar şurası eksi üç bin beş yüz elli azalmış oldu. Doğru mu sayımız? Bu kaç tane sayı? Bir tane sayımız. Bu dört doğal sayının toplamının değeri. E bundan dört tane olduğu için yani üç bin beş yüz elliyi ben dört ile çarptığımızda sıfır, yirmi elde var iki, yirmi, yirmi iki elde var iki, on iki, on üç, on dört. on dört bin iki yüz ne yaptı arkadaşlar? Bu sayımız azaldı değerli dostlar. üç basamaklı bir doğal sayının rakamlarının yerleri değiştirilerek elde edilen üç basamaklı tüm sayıların toplamı bin yedi yüz yetmiş altı olduğuna göre bu sayının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi bu üç basamaklı sayıya biz A, B ve C diyelim arkadaşlar. Bu A, B, C doğal sayısının rakamlarının yerleri değiştirelim. Hangi sayıları oluşturabilirim? A, C, B sayısını, sonrasında B, A, C sayısını, B, C, A, C, B, A ve C, A, B sayılarını oluşturdum. altı tane sayı oluşturabiliyorum. Bunların e, toplamını sorduğu için yüz A, iki yüz A, iki yüz on A, iki yüz yirmi A, iki yüz yirmi iki A.
Baktığımızda herhalde hepsinden iki yüz geliyor. yüz, iki yüz B, iki yüz on B, iki yüz yirmi B, iki yüz yirmi iki B, iki yüz yirmi iki de C gelecek. iki yüz yirmi iki tane A artı B artı C'miz kaça eşit? bin yedi yüz yetmiş altı eşit. Her tarafı iki yüz yirmi ikiye böldüğümde şöyle herhalde sonu altı olduğu için sekiz kere iki on altı elde var bir. on altı on yedi yedi elde var bir. on altı on yedi olduğunu görebildik arkadaşlar. Yani bu sayımızın rakamları toplamı kaça eşit? sekize eşit oluyor. Beşinci sorumuza geçelim. Sayı basamakları ile alakalı. İki hareketli yukarıdaki eşit aralıklarla verilmiş yolun A ve B noktalarından sırası ile X Y artı Y dört ve X Y sıfır kilometre yol ilerleyerek C noktasında karşılaşmışlardır. Bunlara e, aynı anda tamam dememiz lazım. Sırası ile aynı anda buraya ekleyebilirsiniz. Aynı anda. Aynı anda yola çıkarak X Y ve Y X e, kilometre ve X Y sıfır kilometre yol ilerleyerek C noktasında karşılaşmışlardır. Buna göre X artı Y kaça eşittir? X, Y ve Y X iki basamaklı, X sıfır Y de üç basamaklı. Şimdi şurada gördüğümüz gibi şuradan eğer bir kilometre gittiyse buradan kaç kilometre gitmiştir? üç kilometre gitmiştir. Yani ben bunun yolunu üç ile çarparsam buna eşit olabilir. Şimdi birincinin gittiği yol X Y artı Y X olduğuna göre X Y artı Y X olduğuna göre ve ikincinin yolu da X sıfır Y ise bu buradan X sıfır Y, bu da buradan X Y artı Y X gidiyor ve aynı yerde karşılaşıyorlar. Eşit aralıklarla böldüğü için şu üç tane yol bir tane yola eşitlenmesi için arkadaşlar ben bu yolu üç ile çarparsam karşı taraftaki yolla ne olur? Birbirine eşit olur. X, Y ve Y X iki basamaklı sayı, X sıfır Y de üç basamaklı sayı olduğu için açılım yapabiliriz. üç tane on x var burada. on y, bir y de burada var, on bir y artı bir de ne var? dört eşittir yüz x artı y var. Şimdi üçü dağıttığımızda otuz x artı üç ile on biri otuz üç y artı üç ile dördü on iki eşittir. Ne oldu arkadaşlar? yüz x artı y oldu. Bunu biraz daha güzelleştirelim. yüz x'ten otuz x'i çıkardığımızda şurası yetmiş x olacaktır.
E, otuz üç y'den bir y'yi çıkardığımızda burası otuz iki y artı on iki eşittir yetmiş x olacaktır. Bundan sonra değer verdiğimizde zaten x, y'lerimiz rakam olduğu için şimdi bunun sonu hep sıfırdır. bir verdiğinizde yetmiş, iki verdiğinizde yüz kırk, üç verdiğimizde iki yüz on gibi. Sonu hep sıfır olan bir sayı. Buranın da sonunun sıfır olması için bakın bunun sonu iki ya. Değer verirken hep böyle verirseniz daha hızlı değer verebilirsiniz. Sonu iki olduğu için bunun sonunun sekiz olması lazım. Sonu sekiz yapan ne var? dört var arkadaşlar. dört kere iki sekiz. dört kere üç on iki. Artı on iki eklediğimizde bura kaç ediyor? yüz yirmi sekiz, yüz otuz sekiz, yüz kırk olduğunu buluyoruz. E, yüz kırk ise x'imiz kaçtır? X'imiz ikidir arkadaşlar. X ile y'nin toplamı da kaça eşittir? altıya eşittir. Ee, üçgen içerisinde bir K sayısı, K harfi yazılı. Bunu nasıl ifade ediyor? K üç basamaklı doğal sayısının yüzler basamağı ile birler basamağındaki fark olmak üzere. Üçgen içerisindeki sayı buna eşit. K üç basamaklı bir sayıymış. Yalnız bu da dikkat edelim. K artı üçgen K eşittir X eşitliğini sağlayan en büyük X doğal sayısı için K sayısının rakamları toplamı en az kaçtır? Şimdi K sayısı üç basamaklı sayı olduğu için biz K'ya A, B, C üç basamaklı sayısı diyelim. E, A, B, C yazalım. Bu K'ydı. Artı bir de üçgen K ne eşit? E, K doğal sayısının yüzler basamağı ile birler basamağı arasındaki farkmış. Yüzler basamağı A, birler basamağı da C. Arasındaki fark kaça eşitmiş? X sayısına eşitmiş. Bunu açtığımızda yüz A artı on B artı C artı A eksi C eşittir X. C'lerimiz ne yaptı? Gitti. Ve buradan yüz bir A artı on B eşittir X oldu. Eşitliğini sağlayan en büyük X doğal sayısı için K sayısının rakamları toplamı en az kaçtır? Şimdi en büyük X sayısı diyorsa A ve B'miz burada neydi? üç basamaklı sayının rakamlarıydı. Yani bizim ve rakamları birbirinden farklı da demiyor. Ben A'ya dokuz, B'ye de dokuz alabilirim. Yani buradan dokuz yüz dokuz, doksan eklersem X'imiz dokuz yüz doksan dokuz olabilir en büyük değeri. X doğal sayısı için K sayısının rakamları toplamı en az kaçtır? Şimdi K sayımız A, B, C olduğu için bunun rakamların en az, e, X'i en büyük seçmek için ben A ve B'yi dokuz verdim. E, ve toplamının da en küçük değeri olması için C'ye en küçük değeri veririm. Yani sıfırı verebilirim. O yüzden, e, K sayısının rakamları toplamı kaça eşit olur arkadaşlar? on sekize eşit olur.